Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Tost makinesinde kolayca hazırlayabileceğiniz lahmacunun kız kardeşi peymacunu hazırlayacağız. Peymacun bir peynirli lahmacun gibi hamurlu bir çeşit. Öncelikle hamurunu hazırlamakla başlayalım. Az mayalı bir hamur yoğuruyoruz. Aynı lahmacun hamurunun tıpkısının aynısını yoğuracağız. Ben bunun için mutfak şefi kullandım. Sizler ellerinizle de yoğurabilirsiniz. Kısa sürede hamuru toparladıktan sonra bir 3-4 dakika boyunca güzelce yoğuruyoruz ve çok uzun uzun dinlenmesine, iki kat kabarmasına falan gerek yok. Bu hamur daha çok bezeli bir şekilde kabarınca daha iyi sonuç veriyor. O yüzden yarım saat 40 dakika kadar oda ısısından mayalansın. Daha sonra onları bezeleyelim ve bezeli bir şekilde yaklaşık böyle bir 15-20 dakika sonra açılmaya hazır hale geliyor. Kenarda mayalanan hamurumu artık tezgaha alıp bezeleyebilirim. Şimdi kullanacağınız tost makinesine göre ebatlarını yapabilirsiniz. Böyle küçük bir mandalina büyüklüğünde olsun. Bunun incesi çıtır çıtır, kalını da biraz daha börekvari oluyor. O yüzden siz istediğiniz kıvamda yapabilirsiniz. Ben her ikisini de göstermeye çalışacağım finalde. Gördüğünüz gibi böyle mandalinadan birazcık daha büyük olabilir. Tost makinesi bayağı büyüktü benim. Tost makinesinin en kızgın ayarında pişireceğiz bu arada. Tavada da pişirebilirsiniz. Tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi de ayarlayabilirsiniz. Aynı beze büyüklüğü 32 santim bir tava için de uygundur. Lahmacunun içi kıymadansa bunun içi de peynirden. Evde kullanmadığınız böyle işte arda kalan işte böyle peynir kırıkları olur, kahvaltıdan kalmış kırıklar olur. Onları değerlendirebilirsiniz. Yağlı peynirler güzel oluyor bu tarifte. Tamamen kaşardan yapmayın çünkü biraz böyle hani arkaya kalıp soğuduğu zaman kaşar biliyorsunuz sertleşiyor. Ama içine kaşar karıştırabilirsiniz, çok lezzetli olur. Peynir kısmını tamamen size bırakıyorum. Evinizde ne peynir varsa. Ben süzme peynir, ondan sonra işte kalan kahvaltılık peynirler falan vardı. Onları kullandım. Yumurtayla içini güçlendiriyorum ve peynirinizin yağ oranına göre içine yağ ilave edin. Yani yağsız bir peynir kullanıyorsunuz atıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ bunun hakkı.
Ama yağlı bir peynir kullanıyorsunuz. Şimdi yağını bırakacak hamuruna. O yüzden bunu göz önünde bulundurun. Gördüğünüz gibi krem peynir kıvamına geldi. İçine maydanozunu da ekledim. İşte içini hazırlamak tam da bu kadar kolay. Kenarda hafif mayalanan bezelerimi açmaya başlıyorum. Merdane yardımıyla açıyorum ve altına mısır unuyla karışık un koydum. O şekilde açıyorum. Eğer varsa evinizde tam buğday unu kullanabilirsiniz bu esnada. Daha böyle altının gevrek olmasını sağlar. Mısır unu, tam buğday ununun içindeki kepek. Kepeği ayrıyetten varsa evinizde kepek de kullanabilirsiniz. Bu şekilde açtım. Yeterli geldi boyutu benim için. Daha da ince yapabilirsiniz. Üzerine spatula yardımıyla peyniri her tarafına gelecek şekilde sürüyorum ve tost makinamı da en son ayarda kızdırdım. Dediğim gibi tavada da yapabilirsiniz. Ben daha önce tost makinesinde lahmacunlar yaptım. Nefis oldular ve çok izlendiler. Buraya da linkini ekleyeyim. Tıklayarak ulaşabilirsiniz. Aynı hamurdan lahmacun da yapabilirsiniz. Tost makinesine birbirinin aksi haline bakacak şekilde kaşıklar koydum. Daha sonra da daha geniş olan, daha yüksek olan çatallarla değiştirdim. Çünkü hamurum güzel kabardı. Şimdi bu kaşıkları niye koyuyoruz? Üstten de ısı alsın fakat yapışmasın istiyoruz. İşte o yüksekliği sağlamak için. Daha önce verdiğim lahmacun tarifinde birçok yorum yapanlar oldu. Bizimki ayarlı, işte ayarıyla birlikte çok daha kolay oldu. Hani yüksekte yaptık diye. Benimkinin öyle bir ayarı yok. Direkt üzerine yapıştığı için ben bu şekilde kaşıklarla hamurumu korudum. Biraz daha yükselttim. Sona doğru göreceksiniz. Bakın çatal koydum. Çatallarla biraz daha yükselttim. Çok kısa sürelerde pişiyor. 2 dakika kadar bir sürede pişiyor. Aynı anda tavada da pişirdim. Tavada da yine böyle orta hararette bir ateşte, çok da yüksek olmasın çünkü anında böyle altı kabarmasın. Üstten de ısı almayacağı için tost makinesinde üstten de ısı alıyor. O yüzden dengeli bir şekilde pişiyor. Kapaksız bir şekilde ve yağsız bir şekilde kuru olarak unlu bir şekilde tavada da pişirebilirsiniz. Bakın bu üstten de ısı aldığı için peynir de böyle hafif üstünde eriyor, fosur fosur kabarıyor. Şöyle yakın çekimle de göstermeye çalışacağım. İnce açarsanız çıtır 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 oluyor. Elbette ki durunca birazcık yumuşayacaktır. Ama aynı şey gibi oluyor, lahmacundaki gibi oluyor. Bu tost makinelerinden gördüğüm kadarıyla birçok insanda var. Bu Dökümix'in tabakaları çıkmayan ağır bir tost makinesi. Çok memnunum bu arada. Fakat temizliği ilk başlarda aldığımda zor oluyordu. Diyordum ki ben bunu nasıl temizleyeceğim? Yağ batıyor. Şimdi de gördüğünüz gibi peynirler eridi, yapıştı, işte olabildiğince yağlandı. Ben bunu temizlemeyi nasıl temizlediğim çok sorun oldu diğer videolarda da. Ayrı bir video olarak videoladım. Bu tost makinesinden olanlar linke tıklayarak buradan bakabilirler nasıl temizlediğimi. 2-2,5 dakikalık böyle kolay bir temizleme videosu çektim. İşinizi çok çok kolaylaştıracak eminim.
Peymacunlarımı pişirmeyi tamamladım. Gayet güzel kokuyorlar, mis gibi kokuyorlar. İçine koyduğunuz peynir tadını çok etkileyecektir. O yüzden sevdiğiniz peynirleri kullanabilirsiniz. Tulum peynirleri de kullanabilirsiniz mesela. Şöyle görüyorsunuz, çıtır çıtır. Biraz bekleyince biraz da elbette yumuşuyor. Nefis bir lezzet. Hem sahura hem iftara hem ana öğüne bence mükemmel bir lezzet. İnşallah bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizimle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.
Cebimde şeffaf mutfak. Yanımda şeffaf mutfak. Cebimde şeffaf mutfak. Yanımda şeffaf mutfak.